Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Edirne'nin Meriç ilçesinin Yunanistan'a sınır olan Adasarhanlı köyüne gidiyoruz. Burada yaşayan Mehmet Durgun'un Meriç Nehri üzerindeki adacıkta Yunanistan tarafından hedef alındığı ifade edilmiş. Maalesef kendisi vefat etti. Mehmet Durgun arkadaşıyla birlikte göçmenlerin nehri geçmek için kullanıp daha sonra bıraktığı botları almak için Meriç Nehri üzerindeki adacığa gitti. Bu sırada Yunan tarafında bulunan kişilerin Mehmet Durgun ve yanındaki kişiyle tartıştığı ifade ediliyor. Maalesef daha sonrasında üzücü bir olay yaşandı. Burada Meriç Cumhuriyet Savcılığı da olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattığını duyurdu. Yunanistan tarafındaki kişilerin sivil görünümlü asker olduğu ifade ediliyor. Diğer haberimiz Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı ikinci ekibin orman yangınlarıyla mücadeleye destek için Türkiye'ye doğru dün yola çıktığını belirtmiştik. Yeni detayları aktaralım. Bakanlığa bağlı elli üç itfaiye aracı ve bunun dışında iki yüz yirmi personel karayoluyla Türkiye'ye geliyor. Bunu ifade edelim. Konvoy halinde hareket eden araçların Türkiye'deki yangın alanlarına iki gün sonra ulaşacağı belirtiliyor. Azerbaycan yine yarın da ülkemize bir helikopter gönderecek. Azerbaycan tarafından geçen günde ülkemize yüz itfaiyeci ve bir amfibi uçak gönderilmişti. Bunu belirtelim, fakat bu sefer farklı olarak elli üç itfaiye aracı yollanıyor. Dolayısıyla karayoluyla geliniyor. Geçen sefer uçakla gelmişlerdi. Bunu da hatırlatalım. Diğer haberimiz Mısır tarafından Türkiye mesajı yayınlandı. Mısır Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan açıklamada Mısır'ın Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki yangınlar sebebiyle derin bir üzüntü duyduğu ifade edilmiş. Bu çerçevede Mısır'ın afetin etkileri konusunda kardeş Türk halkıyla dayanışma içinde olduğunu teyit ederiz cümlesi kullanılmış. Diğer haberimiz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yapılan paylaşımda Sakarya gaz sahasında kanuni sondaj gemimizin fotoğrafları servis ediliyor. Önemli bir diğer gelişme, Okhotsk Denizi üzerinde uçuş yapan Rus Hava Kuvvetleri'ne ait Su otuz beş uçağının motor arızası sebebiyle düştüğü açıklandı. Rus Hava Kuvvetleri basın servisi tarafından yapılan açıklamada Habarovsk bölgesindeki Okhotsk Denizi üzerinde planlı uçuş yapan Su otuz beş tipi uçağın motor arızası sebebiyle arızalandığı ifade ediliyor. Açıklamada irtifa kaybeden uçağın pilotunun fırlatma sistemini kullanarak kurtulduğu ifade edilmiş. Arama kurtarma ekiplerinin pilotun yerini tespit ettiği de belirtilirken pilot daha sonrasında askeri üsse nakledildi. Kaza ile ilgili yapılan resmi açıklamada Habarovsk bölgesinde planlı uçuş sırasında Su otuz beş tipi uçağın motorunda arıza olduğu, pilotun sağlığı ile ilgili herhangi bir risk bulunmadığı da ifade ediliyor.
Diğer haberimiz, Katar Devlet Televizyonu El Cezire tekrardan Mısır'da canlı yayın yaptı. El Cezire Televizyonu'nun yaklaşık sekiz yıl sonra ilk kez Mısır'dan canlı yayın yaptığı duyuruldu. Avrupa Birliği'ne gidiyoruz. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles kendisi ülkemizle ilgili bir mesaj attı. Bu iklim değişikliği risklerine maruz kalındığını gösterir. Türkiye'ye destek sağlamaya hazırız açıklamasında bulundu. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Kerkük'ün güvenliği ve istikrarının kaderi Türkmen seçmenlerin elinde. I T C Başkanı Hasan Turan, otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi günü Irak Türkmen Aşiretleri ve Ayan Meclisi'ni ziyaret etti. Burada kendisi çok sayıda açıklamalarda da bulundu. Türkmenlerin önemini kısaca burada kendisi vurgulamış oldu. Diğer haberimiz, Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurul Başkanı Volkan Bozkır tarafından yapılan açıklamada, Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanı olarak gerçekleştireceğim son resmi ziyaret için Kuveyt'e vasıl olduk. Kendisinin de zaten görev süresi sona erecek, dolayısıyla o da son ziyaret olduğunu söylüyor. Sıcak karşılama için içten teşekkürler şeklinde yetmiş beşinci dönemin sonuna geldiğimizi gösteren bir paylaşım yapılmış. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan paylaşımda Marmaris'te devam eden yangın söndürme çalışmalarımız devam ediyor. Aksaz Deniz Üst Komutanlığı'nda bulunan otuz tonluk su tankerleriyle İran'dan gönderilen yangın söndürme uçağına su ikmali yapıldı cümlesi kullanılmış. Özbekistan'a gidiyoruz. İlginç bir gelişme yaşandı. Özbekistan'da zorunlu aşı uygulamasını öngören yasa kabul edildi. Özbekistan parlamentosu tarafından aşı uygulanmasının zorunlu olduğu ifade ediliyor. Gürcistan'a gidiyoruz. Gürcistan Başbakanı Garibaşvili, Türkiye'ye her türlü yardıma hazırız açıklamasında bulundu. Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili, Türkiye'deki orman yangınları sebebiyle Türk halkıyla dayanışma içinde olduklarını belirterek Türkiye'ye her türlü yardıma hazır olduklarını belirtti ki maalesef sadece lafta kalınıyor. Azerbaycan, Ukrayna ve Rusya doğrudan uçakları yollarken komşu Gürcistan sadece açıklama yapmakla yetinmiş. Diğer haberimiz, Tunus Cumhurbaşkanı Said'den ilginç bir açıklama geldi. Ne alaka diyoruz? Kendisi öncelikle altmış üç yaşında, bunu hatırlatalım. Yaptığı açıklamada bu yaşta diktatör olmayacağım açıklamasında bulundu. Tunus Cumhurbaşkanı Said bu hafta aldığı tartışmalı kararların ardından yaptığı açıklamada bu yaşta diktatör olmayacağını ve Tunus'un istisnai bir durumda olduğunu söyledi.
Tunus'ta Meclis Başkanı Gannuşi'den de açıklamalar geldi. Said'in kararları diktatör rejim kurmanın el kitabında geçiyor açıklamasında bulundu. Yani tam tersi bir açıklamada bulundu. New York Times gazetesi için ülkemiz bir diktatörlüktü, buna geri dönemeyiz başlıklı bir görüş yazısı kaleme alan meclisin en büyük partisi Nahda Hareketi'nin lideri Gannuşi, Cumhurbaşkanı Said'in yirmi beş Temmuz tarihinde anayasayı gerekçe göstererek başbakanı azletme, meclisin çalışmalarını otuz gün boyunca askıya alma, tüm milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırma kararıyla yürütme ve yargının tüm yetkilerini elinde topladığına işaret etti. Gannuşi, Said demokratik reformlar için savaşan Tunusluların on yıllık zorlu çabalarını geri döndürmeye çalışıyor, eylemlerinin anayasaya aykırı olduğunu ve Tunus'un demokrasisini tehdit ettiğini düşünüyorum ifadesine yer verildi. Daha çok sayıda kendisi açıklamada bulunmuş. Fas'a gidiyoruz. Kral altıncı Muhammed Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'a Fas ile Cezayir arasındaki kara sınırlarını yeniden açılması konusunda davette bulunduğu ifade ediliyor. Tahta çıkışının yirmi ikinci yıl dönümü münasebetiyle ülkedeki televizyon kanallarında canlı yayınlanan halka sesleniş konuşmasında Kral altıncı Muhammed Cezayir'le ilgili ilişkilere değindi. Fas içerisinde sürdürdükleri kalkınma hamlesine paralel olarak hiçbir ülkeyle sorun istemediklerini belirtti. İki ülke arasındaki mevcut durumdan memnun olmadıklarını belirten Kral altıncı Muhammed, bu iki halkın çıkarına değil birçok uluslararası devlet tarafından da makbul görünmüyor ifadesini kullandı. Çeşitli münasebetlerle sınırların açılması yönünde fikir beyan ettiğini anımsatan Fas Kralı, sınırların kapanmasını ne şu anki Cezayir Cumhurbaşkanı ne önceki ne de ben sorumlu değiliz. Ancak ahlaki ve siyasi olarak bu durumun devam etmesinde Allah'ın, tarihin ve halkın önünde sorumluyuz açıklamasında bulundu. Fas ile Cezayir arasındaki kökleri geçmişe uzanan bir anlaşmazlık bulunuyor aslında. Batı Sahra sorunu Fas ile Cezayir arasında büyük sorun. Fas, Cezayir'i Batı Sahra bölgesinde ayrılıkçı Polisario cephesini desteklemekle suçlarken, Cezayir'in de komşusu Fas'ın Batı Sahra'daki adımlarını desteklemediği biliniyor. Marrakeş kentinde düzenlenen bir olayda da Cezayirlerin bu olayın arkasında olduğu iddia edilmişti. Cezayir, Fas'ın zaman zaman yaptığı sınır kapısını açma çağrısına olumlu cevap vermiyor. Cezayir Dışişleri Bakanlığı'ndan iki bin on üç yılında yapılan açıklamada sınır kapısını açmak için bazı şartlar öne sürülmüştü. Bu şartlar Fas'ta Cezayir aleyhine resmi ve gayri resmi karalama kampanyasına son verme, nokta nokta kaçakçılığını önlemek için etkin işbirliği yapma, Cezayir'in Batı Sahra konusundaki tutumuna saygı gösterme ve uluslararası kanunlara uygun şekilde çözüm üretimi olarak sıralanmıştı. Yani anlaşma zor gözüküyor. Evet dostlar, ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.